O gün, kızım Catherine'in ikinci düğününde salonun bir köşesinde sessizce oturuyordum. On yaşındaki torunum Edith yanıma sokulup boynuma sarıldı ve fısıldadı. "Dede, buradan gidelim." Sesi ürkekti ama kararlıydı. Annemin yeni damadı hakkında çok kötü bir şey öğrendim. O an içimde eski bir alarm çaldı. Yılların tecrübesiyle bastırdığım ama hiç sönmeyen bir çan. Bu noktaya nasıl geldiğimizi anlatmam gerek. Birkaç gün önce çalışma odamın kapısı duvara çarparak açılmış, Nikolas, kızımın nişanlısı, içeri dalmıştı. Merhum eşim Margaret'ın sigorta dosyaları onun kalın parmaklarının arasındaydı. Masamın üzerinde evin tapusu yayılıyordu. Sanki daha şimdiden ona aitmiş gibi. "Bu belgeler özel," dedim. Sesim, artritli ellerimden daha sakindi. O ise başını kaldırmadan, "Aile varlıklarına aşina oluyorum, Horus," diye homurdandı. Oak Park'taki bu ev tek başına kaç eder? sekiz yüz bin. Parmak izlerini kağıdın kıyısına sürterken bıraktığı kir, gözümde bir uyarı işaretiydi. Ketrin topuklarının sesiyle koridordan göründü. Yanıma değil, Nikolas'a yürüdü. "Baba, yine ne oldu?" dedi yorgun bir tonda. Üzerindeki ipek elbiseyle parmağındaki göz kamaştırıcı yüzük, hepsi Nikolas'ın hediyesi, salon ışığında parlıyordu. "Sadece aile işleriyle ilgileniyorum," dedi Nikolas, sonunda gülümserken ama gözleri hesap yaparken. Yolumu kesti. Çalışmama girebilmek için yanından sıyrılmak zorunda kaldım. Ağır parfümünün altında, eski sigara ve ter kokusu, avcı bir hayvanın iz bırakan kokusu gibi üstüme çöktü. O akşam yemek masasında güveç soğurken konuşmayı hep o yönlendirdi. Catherine'le evleri birleştirince tadilatı konuşmamız gerekecek. Burası potansiyelli ama geçmişe takılı kalmış. Margaret'ın bahçe planlarını anlatırken beni yarıda kesti. Parmakları sabırsızca masaya tempo tutuyordu. "Tabii sen hala buralarda olursan, yaşlı adam," diye ekledi sırıtıp. Ketrin güldü. Fazla parlak, fazla yapay bir kahkaha. "Nikolas, dur," dedi ama durmasını istemiyordu. Yemekten sonra kalp ilacımı almak için koridora çıktım. Nikolas bilerek yolumu kesti. "Müsaade," dedim. "Müsaaden var," dedi, kımıldamadan. Yanından geçmeye çalıştığımda avuç içini göğsüme bastırıp hafifçe itti. İz bırakmayacak kadar hafif, mesaj verecek kadar kasıtlı. Sırtım duvara değdi. Koridorun ucunda Ketrin her şeyi gördü. Sonra mutfağa döndü. "Ketrin, konuşmamız lazım," diye seslendim. "Biliyorum ne diyeceğini," dedi dönüp. "Onu sevmiyorsun. James'i de sevmemiştin. Benim seçtiklerimi hiç sevmiyorsun."
Şarap sözlerini keskinleştiriyordu. Kıskançsın, hayatımı kontrol etmek istiyorsun. kırk iki yaşındayım, baba. Bu senin mutluluğunla ilgili değil, demek istedim ama fırsat vermedi. Çantasını kaptı, Nikolas'ın yağlı bir gülümsemesi kapıda dalga gibi yayılırken evden çıktılar. Arabaları homurdandı, tekerlekler kaldırıma tırmaladı. Evde tek başıma kaldım. Çalışma odasına döndüğümde hissettiğim şey ihlaldi. Belgeleri toparlayıp kasaya koydum. Ama hasar olmuştu. O, evin değerini, sigorta poliçelerini, yatırım hesaplarındaki notları görmüştü. Nicholas Harland envanter çıkarmıştı. Ben de Catherine'in onun bir sonraki edinimi olduğuna tanıklık ediyordum. İlaç şişesi elimde titrerken öfkem yaşımı bastı. Vames'te göz ardı ettiğim işaretler şimdi neon harflerle yanıp sönüyordu. Kızım ise onları görmemek için gözlerini kapatmıştı. Yarın, tartışmadan daha iyi bir plan bulmalıydım. Ertesi gün Cloud Gate'in çeliğinde yüzler yansırken, kırmızı sırt çantalı Edith'i kalabalıkta hemen fark ettim. Normalde ağırbaşlı olan torunum koşuyordu. Bağcıkları sürünüyor, sırt çantası açık, matematik kitabı düşecek gibi sallanıyordu. Bana çarpıp sarıldı. Dede, sadece bir kelime. Ama ağırlığı göğsüme oturdu. Onu Kroonfontein'a doğru götürdüm. Küçük eli avucumda, her birkaç adımda bir omzunun üzerinden tedirgin bakışlar atıyordu. Simit arabasındaki satıcı bizi tanırdı. İki yıldır aynı yerden alırdık. Aynısı, dedi. Başımı salladım. Edith sevdiği simitten neredeyse hiç yemedi. Tuz taneleri titreyen elinden kaldırıma döküldü. Mayıs rüzgarı parkı keserken okul kazağına rağmen ürperdi. Çeşmenin yanındaki banka oturduk. Cebinden buruşturulmuş bir kağıt çıkardı. Eğri, keskin bir el yazısı. Nikolas'ın ki. Bunu annemin ofisinin çöpünde buldum, dedi. Dün gece Victor diye biriyle, daha önce de Lena diye biriyle telefonla konuşuyordu. Zamanlama, yüzdeden bahsettiler. Farkına varmadan önce imzalatmak dediler. Üç telefon numarası. Kodlar tanıdık değildi. Anneni incitti mi? Diye sorarken kelimeleri tarttım. Geçen hafta bileğini kavradı, dedi. Evle ilgili tartışıyorlardı. Ertesi gün morluk vardı. Kapıya çarptım dedi. Sonra fısıldadı. Annem odadan çıkınca başka bir dilde konuşuyor gibi, soğuk. İnsan değil de sorun çözer gibi. Bizi korumalısın, dede, dedi, ellerimden tutarak. Annem bana inanmıyor.
Onu sakinleştirirken aklım hızlıca olasılıkları yokladı. "Bu gece bende kalabilir misin?" dedi çok kısık bir sesle. Otoparka yürürken Catherine'e mesaj attım. "Edith bu gece bende, okul projesi." Yanıt yok. Yolda yağmur başladı. Edith arka koltukta uyuyakaldı. Cebimdeki kağıt yanıyordu sanki. Victor ve Lena kimdi? Öğrenecektim. Oak Park'a vardığımızda annemin canını yakmasına izin verme diye mırıldandı uykusunda. Asla dedim. Eve girerken Catherine'den mesaj geldi. Kızımı izinsiz alman kaçırma. Nicholas'la geliyoruz. Ön kapıyı kilitledim. Bu kez kimseye bir şey teslim etmeyecektim. Margaret'ın sezgileri hala yaşıyordu. Kızımın körlüğü ise iradeydi. Bir dede sözü, bazen savaştır. Nicholas, James'ten farklıydı. James hırsızdı, Nicholas avcıydı. Ama avcılar, avı hafife alınca hata yapar. İki fincan sıcak çikolata buharı yükselirken, ben de planımı kurmaya başladım. Kırmızı ışıkta beklerken gözümde bir sahne açıldı. Yedi yıl önce Washington Street'teki kilise, Catherine'in ilk düğünü. Margaret o zaman hayattaydı ve James'i hiç sevmemişti. Kızımıza bakmıyor, sahip olduklarına bakıyor, demişti. Ağrıları yüzünden ben ise bu sözleri kara bulut sanmıştım. Kilisede Catherine'in elini James'e bırakırken içimden bir ses dur diye bağırmış, ben susmuştum. O gece James'in nedimi piyangodan söz etmiş, ben yine sustum. Sonra, iki bin yirmi ikide Catherine'in dairesine gece yarısı girdiğimde gördüğüm enkaz. Boşaltılan hesaplar, parçalanmış albümler, Edith'in kanepenin arkasında saklanan ürkek gözleri. O zaman toparlayıp çıkarmıştık James'i hayatımızdan. Yara izleri kalmıştı. Şimdi yeni bir yara açılıyordu. Edith dişlerini fırçalarken banyodan seslendi. Dede, on iki çarpı sekiz kaç? doksan altı, dedim. Ama zihnim telefondaydı. Nicholas Harland, Chicago. Resmi hiçbir iz yok gibiydi. Fazla temiz. Gece on biri gösterirken tahta döşeme inceden inledi. Edith kapıda belirdi. Margaret'ın eski mendilini sıkı sıkı tutuyordu. Bir şey daha hatırladım, dedi. Victor'la Lena onun kardeşiymiş. Daha önce de yapmışlar. İçimdeki taş daha da ağırlaştı. Ertesi gün Catherine'in evine gidip konuşmayı denedim. O ise şarabını yudumlarken beni suçladı. Kızımı bana karşı doldurdun. Yaşlılık paranoyası yaşıyorsun.
Nicholas'ın getirdiği güvenlik paneli kapıda mavi mavi yanıp sönüyor. Mutfak tezgahında pahalı saat duruyordu. Catherine'in ofis dosyaları kutulanmış, çalışma masası boşaltılmıştı. Teslimiyetin sessiz fotoğrafı. Beni yaşlılar evine yerleştirmekten bile söz etti. Çıkışta asansördeyken bilinmeyen bir numara mesaj attı. Karışmayı bırak, yaşlı herif, yoksa kazalar olur. Nicholas'ın kokusunu satırlarda duydum. Düğün günü geldi. Mekan Palmer House'tı. Edith'in çiçekçi elbisesi omuzlarını sıkıyordu. Kimse büyüdüğünü fark etmemişti. Koridorda Nicholas'ın kahkahası yankılanıyor. Etrafında dikilen Victor ve Lena sessiz gölgeler gibi bekliyordu. Akrabalar kendi aralarında fısıldaşıyor, aceleyi konuşuyordu. Tören başladığında Nicholas kürsüde telefonuna bile bakmayı ihmal etmedi. Edith yaprakları mekanik bir hareketle serperken, Catherine'in sesi yeminlerde titredi. Nicholas sahip olduğumuz her şeyi paylaşmak derken, ağzının kenarında avcı bir çizgi belirdi. Kokteyl arasında Nicholas iki kadehle dolaştı. Sesi her yudumda yükseldi. Halası Marta'nın elbisesine kırmızı şarap döküp nerede durduğuna dikkat et, diye sırıttı. Edith ise koluma yapıştı. Dede, az önce annemin çantasına bir şeyler koydu. Uzaktan Nicholas'ın ceketinden çıkardığı kağıtları Victor ve Lena'ya gösterdiğini, köşede başlarını birleştirip sayfaları işaretlediklerini gördüm. Çiçek düzenlemesinin yanına yaklaşıp kulak kabarttım. Pazartesi sabah transfer. Velayet evrakları hazır. Victor ayaklarını yere vurmaktan kendini alamıyordu. Ya yaşlı adam, dedi. Nicholas güldü. Bu gece itibarıyla itibarsız. Akıl sağlığına dair kanıtlar hazır. Lena her şeyi belgeliyor. Edith beni servis koridoruna çekti. Tuvalette saklanırken duymuştu. Elbisesinin cebinden buruşturulmuş bir kağıt çıkardı. Nicholas'ın el yazısıyla hesap numaraları, tarih, tutarlar. Foster care kelimesi ağzından düşerken gözleri panikle büyüdü. Beni de alacaklar mı? Hayır, dedim, olmayacak. Ama elimdeki kağıt yetişkinlerin kurduğu bir kapanı anlatıyordu. Telefonunu uzattı. Nicholas'ın evraklarının bulanık fotoğrafları, açık kalmış dizüstünden çekilmiş ekran görüntüleri. Annem bu telefonu acil durumlar için verdi, dedi. Bu acil, değil mi? Tam olarak, dedim. Plan o anda netleşti. Edith'i büyük bir saksının arkasına sakladım. Gömlek cebimde telefonum ses kaydına geçti. Erkekler tuvaletindeki en uzak kabine girip klozete basarak yükseldim.
Dizlerim sızladı. Kilit tıkırtısı, kapı kapanışı. Nikolas ve Victor içeri girdi. Nikolas aynada kendine bakarken soğuk bir tonla planı saydı. Pazartesi dokuz sıfır sıfır Ketrin balayı mülkü sanıp transferleri imzalayacak. on iki sıfır sıfırda ofisine evraklar yerleştirilecek. on beş sıfır sıfır anonim Ö R S ihbarı. Victor sordu, B planı. Nikolas, Lena'nın kopyaları var. Çocuk hizmetlerinde bir arkadaş hazır. Bir telefon ve çocuk acil korumada. Ketrin zaten imzaladı. Yeni hayatımız için bana vekalet verdiğini sandı. Sonra rakamları döktü. Firma için üç virgül iki milyon. Portföy sekiz yüz bin. Evde dört yüz elli bin. Ardından alçaltan bir kahkaha. Ya yaşlı adam? Bu gece herkes onun dengesiz olduğuna ikna olacak. Devam ederse, inşaata kazalar olur. kırk yıl şantiyede çalışmış yaşlılar merdivenden düşer. Victor'un ağzından Denver'deki Patricia gibi mi? Sözleri döküldü. Aynısı, dedi Nikolas. O daha zekiydi. En azından imzalamadan önce soru sordu. dört dakika otuz yedi saniyelik net bir ses kaydıyla kabinden indim. Dosyayı buluta yükledim. Oğlum Benjamin'e yolladım. Margaret'in kazası döneminden tanıdığım dedektif Morrison'a e-posta attım. Edith saklandığı yerden fırladı. Oldu mu? Başımı salladım. Saat on altı elli iki Y D I. Ketrin bizi yakaladı. Arkasında Nikolas, omzuna pençe gibi dokunmuş eliyle. Boş bir salona çekti. Her şeyi mahvediyorsun, diye patladı. Nikolas cebinden bir kart çıkarıp, geriatri psikiyatristi bir dostum var, diye başladı. Babanızın durumu, cümlesini bitirmesine izin vermedim. Bir kaydım var, dedim. Ketrin telefonuma uzandı. Nikolas yardım eder gibi ayağıyla ekranı ezdi. Ekran çatladı ama kayıt yaşıyordu. Güvenliği çağırdım, dedi Nikolas. Resepsiyona dönmüyorsun. Edith bizde kalacak. Güvenlik beni kapıya kadar götürdü. O sırada gözüm D J kabinine takıldı. Dizüstü açık, mikser hazır, kablolar. D J, yemek servisi yüzünden yok. Kapıdan esen serin havayı içime çekip planın ikinci yarısını kurdum. Servis koridorlarında yirmi iki dakika dolandım. Sonra D J'nin kısa molası bana üç, belki dört dakika sundu. A U X kablosunu çatlak ekranlı telefonuma taktım. Master volümü yüzde yetmişe bıraktım. Kablosuz mikrofonun pili doluydu. Konuklar beni görevli sandı. Özgüven üniforma gibidir. Salonun ortasında Ketrin, Nikolas'la ağır çekim bir valsin içindeydi. Edith beni görüp gözleriyle sordu. Şimdi mi?
Başımı hafifçe eğdim. Hoparlörden ince bir cızırtı yükseldi. Ardından mikrofonu ağzıma götürdüm. Hanımefendiler, beyefendiler. Araya girdiğim için özür dilerim, dedim. Nikolas'ın yüzü kireç gibi oldu. Catherine'in başı omzundan kalktı. Mutlu çifte bir düğün hediyem var. Nicholas Harland hakkında gerçek. Güvenlik hamleye geçti ama Martha teyzenin yürüteci yol kapadı. Bırak konuşsun, diye bağırdı biri. Salonun sezgisi, gerçeğin kokusunu almıştı. Edith, dedim mikrofondan, kulaklarını kapa, yüze kadar say. Küçük elleri anında kulaklarına gitti. Anneler çocuklarını yanlarına çekti. Şimdi duyacaklarınız suç planının kaydı. Play'e bastım. Hoparlörlerden Nicholas'ın soğuk sesi aktı. Pazartesi dokuz sıfır sıfır Catherine transferleri imzalayacak, kalabalıktan bir uğultu yükseldi. Catherine'in yüzünde tanımanın dehşeti belirdi. üç virgül iki milyon. sekiz yüz bin, evde dört yüz elli, Denver'deki Patricia on beş yirmi yatıyor, dediği an Nicholas podyuma atıldı. Eski deniz piyadesi kuzen Robert onu omuzdan yakalayıp yere sabitledi. Victor kaçmaya kalktı, konukların ördüğü duvara çarptı. Lena sandalyesine çöktü, maskarası şelale oldu. Kurgu, diye bağırdı Nicholas. Deep fake. Victor'un sesi titredi. Bitti Nick, her şey bitti. Catherine ağır ağır bana yaklaştı. Çantasından kağıtları çıkarıp ilk kez gerçekten okudu. Vekaletname, varlık devir yetkileri, boş ama imzalı sayfalar. Beni yok edecektin, dedi taş gibi bir sesle. Kızımı da alacaktın. Nicholas uzandı. Catherine elini çekti, iğrençlik yüzüne kazındı. Ardından yüzüğünü parmağından söküp fırlattı. Üç yılı Vames'in külleriyle mücadele ederek geçirdim. Sen daha betersin. Elinin şaklaması salonun tavanında yankılandı. Bir konuk ben avukatım, dedi, şahitlik ederim. Başka biri rozet gösterdi. F B I, izinliyim. Denver'deki Patricia dosyası federale bağlantı arıyorduk. Nicholas F B I kelimesini duyunca yüzünün rengi söndü. Victor ellerini kaldırdı. İşbirliği yapacağım. E-postalar, kayıtlar bende. Kes sesini, diye tısladı Nicholas. Ama artık kimse onu dinlemiyordu. Polis sirenleri yaklaştı. Ekipler kontrollü bir şekilde içeri girdi. Kaydı, tanık videolarını teslim ettim. Bu tuzak, diye bağırdı Nicholas. Kelepçe sesi cevabını verdi. Catherine, buketini yüzüne fırlattı. Gözünde bir anlığına benim kızım değil, annesi Margaret belirdi. Aynı dik duruş, aynı adalet duygusu. Lena da kelepçelendi. Başı eğikti. Konuklar iki yana çekilip bir insan koridoru yaptı. Saldırgan değil ama geçit vermeyen bir duvar. Dışarıda kırmızı mavi ışıklar duvarda titrerken Catherine bana sarıldı.
Üç yıldır ilk kez gerçek bir sarılış. Baba, kördüm, dedi. Vames'te de, bunda da. Şimdi güvendesin, dedim. Edith koşup bize sarıldı. Üç kuşak bir arada, ortada bir çocuk. Bir düğün salonuysa polis tutanaklarına dönüştü. Nikolas çıkarılırken seni seviyordum, diye bağırdı. Ketrin arkasından, sakin ve buz gibi, benim orta adımı bile bilmiyordun. Alkış koptu. Alkış, öfke ve rahatlamanın karışımıydı. Kapılar kapandı. Konuklar yavaşça dağıldı. Fotoğrafçı her şeyi belgeliyorum, diye söyledi. Artık düğün değil, gerçeğin hikayesi çekiliyordu. Geceyi salonun dışında değil, şehrin kalbinde bitirdik. Crown Fountain'ın kenarındaki bank, düğün kıyafetlerimizle ama dağılmış bir halde. Edith'in çenesinden çilekli dondurma akıyordu. Elbisesi yırtıktı ama ruhu sağlamdı. Ketrin telefonda kısa ve net cümlelerle her şeyi iptal etti. Balayı, isim değişikliği, ortak hesaplar. Evet, eminim, dedi. Hemen. Sonra telefonu indirip bize baktı. Yıllardır ilk defa gerçekten gördü. Babasını ve kızını, gerçeğin etrafında yeniden kurulan bir aileyi. Biliyordum bir şeylerin yanlış olduğunu, dedi. Vames'ten sonra ikinci bir başarısızlıkla yüzleşmek yerine teslim oldum. Şifrelerimi, erişimlerimi, güvenimi verdim. Savaşmak, vazgeçmekten daha zor geldi. Affet beni, demedi. Çünkü bu, teselli sözü değil, çıplak bir itiraftı. Ben de teselli değil, varlık sundum. İşin güvendesin, dedim. Pazartesi planı işlemedi. Sigorta avukatları masrafları karşılar. İfade vereceğiz. Victor işbirliği yapıyor, Lena da. Yalnız değilsin. Edith birden, pazar akşamları aile yemeği yapalım mı? Dedi. Üçümüz, gerçek aile. Her pazar, dedi Ketrin. Ve dede bana dedektiflik öğretmeye devam edecek. Sen de bana dikkat etmeyi öğret, dedi Ketrin ona bakarak. Güneş Michigan gölüne doğru inerken şehir altın rengine büründü. Etrafımızda sıradan hayatlar sürüyordu. Biz ise olağanüstü bir fırtınanın ardında sakin bir sahile vurmuştuk. Edith omzumda uykuya daldı. Ketrin elimi tuttu. Bizi bırakmadığın için teşekkür ederim, dedi. Asla bırakmam. Margaret'ı düşündüm. Onun sezgileri, onun adaleti, onun bize bıraktığı görünmez pusula. Edith'in yapış yapış dondurma izleri, yeni bir hayatın en somut kanıtıydı. Mutlu sonsuzluk değil, dürüstçe ileri Y D I. Aile bazen yıkıntılardan değil, hakikatten kurulur. Bazen bir dedenin inadı her şeyi kurtarır. Ertesi gün avukatlar, ifadeler, belgeler olacaktı. Ama o akşam elimizde üç şey vardı.
Dondurma, dürüstlük ve birbirimiz. Ve bu, uzun zamandır ilk kez, yeterliydi.